Sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Şimdi. Ey. Oyunun açılmasını şimdi bekliyorum. Arkadaşlar şimdi bu arada buradan bir şey söyleyeceğim Umut'a. Ben 50 abone olunca bu oyunda PvP atacağız. Canlı yayın açacağım. Canlı yayında sonra PvP canlı yayında PvP atacağız. Çünkü diğer türlü saati falan belirleyemeyiz. Ve sen beceremeyebilirsin. Genellikle beceremiyorsun çünkü. E şimdi oyun niye baka girdi ya? Yani 50 abone olunca PvP ben birimiz 50 abone olunca PvP atacağız bu oyunda. Açılırsa eğer. İstersen antrenman yap, istersen yapma. Sana bağlı Umut. Oy, bunu böyle yapması ne eğlenceliymiş ya. Hop. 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 Na. Bu ne amına? Dur bir. Ya o oyunda, bu oyunda PV bu VPN İyi lan, bir an diğerinin yanına koydum sandım ya. Bir tane daha var VPN'm, o VPN'nin yanına koydum sandım bir an bu VPN'yi. O VPN'yi göstermem. VPN'ye benziyor. VPN herhalde o da. Pek VPN'ye benzetememiştim. Bak bu oyunda. İsmim zaten benim normal, oyuna giriyorsun çok oyunculukta. O hiçbir şey eklemedim. Bakalım kaç abone olmuşum. Bu videoda acaba en son 42 idim. 44 olmuşum. <laughs> 44. Ne ara oldum lan 44 ben? Bunu beğenenler var. Ben de beğeneyim bari kendi videom. Onu ilk defa beğendim. Bu ne?
Help a random noob in a fursuit and we'll give you
He.
Neyse arkadaşlar. Bu arada burada tahmin edeyim en çok hangi seçildi biliyor musun? Na, yanlış seçtim. 100 oldu. Evet, o seçilmiştir. Arkadaşlar bu arada bu videoyu çekme amacım bu videonun sonuna yorumlar sonu diyorum ya. Yorumlara yazdığınız şeyi videosunu çekeceğim. Ne? Bu ne? Ciddi misin? Ya buraya bir insan şeyi sığmaz ya. Göstereyim mi? Bak bu bacağı. Bacağı. Bak bu kafası. Bu da eli. Ha, sığmadı işte. Kıtalara girdi. Türkiye niye yok burada? Ben o zaman Anadolu'yu ekleyeyim buraya. Hop sil. İyi. İstanbul şehirden büyük amına. La git. Oldu. Şuraya sığdıramadım. Afrika. Ispen. İngiliz. Tamam. Bu video şimdi burada ya. 100 yıl, bu videoyu yükledikten sonra tabii ben yapacağım. 100 yıl boyunca Türkiye or Azerbaycan harekete değişen gelişin 100 yıl boyunca devam ediyor. Hemen videoyu yükleyeyim.